dört D Kamu İşçileri T V kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Maaş farkları ödenmeye başladı. Yine Sağlık Bakanlığı'na bağlı bir hastanede, araştırma hastanesindeki maaş farkı, geriye dönük farklarla ilgili bir bodro çıktı arkadaşlar. Bu arada videoya geçmeden önce kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Desteklerinize bir an önce on bin abone olalım arkadaşlar. on saniyenizi lütfen ayırın. Şimdi günlük ücret farkı kırk bir T L kırk yedi T L denmiş arkadaşlar. Yani günlük ücret kırk bir T L denmiş çünkü aradaki fark arkadaşlar o. S G K günü otuz arkadaşlar. İkramiye T D Y günü otuz. Burada bu bodronun içinde T D Y de var arkadaşlar. Ücret tutarı bin dört yüz elli iki T L denmiş. S G K işsiz işveren katkısı elli sekiz T L kırk üç kuruş. S G K işveren katkısı beş yüz doksan sekiz T L seksen sekiz kuruş. Sosyal yardım tutarı yüz kırk bir T L altmış altı kuruş. Yemek yol günü on bir gün arkadaşlar. Buradaki on bir günlük fark bodrosu bu. Tatil çalışma günü bir denmiş. Çalışma günü otuz bir. Tatil çalışma tutarı seksen iki T L doksan dört kuruş. İkramiye tutarı bin iki yüz kırk dört T L on kuruş. Tahakkuk tutarı üç bin beş yüz yetmiş sekiz T L yetmiş kuruş arkadaşlar. Bu geriye dönük ödemeler arkadaşlar hepsi toplu yapılacak. Fakat şu anda S G K beyannamesinde Eylül döneminde olduğumuz için on beş Ağustos, ya on dört Ağustos ile on beş Ağustos ile on dört Eylül arasının fark tutarını yapmak zorunda oldukları için yirmi altı Eylül son tarih olduğu için S G K söyledi bunu arkadaşlar. O yüzden bu fark bodrosunu çıkartıyorlar. Bu bütün kurumlarda yatacak arkadaşlar. Yatırmayan yerlerde ise bunun cezası var. İdare para cezası var. Kuruma kesilir. Bu arada bu bodroyu ajans kamu nokta net sayfası kendi haberinde paylaşmış. Kendilerine de teşekkür ediyoruz. Baktığımız zaman ücret tutarı bin iki yüz seksen beş T L, sosyal yardım var burada yine yetmiş dört T L seksen kuruş, bayram çalışmasından doğan fark var seksen iki T L, giyim yardımı var altmış altı T L arkadaşlar. Yine ikramiye asgari bin iki yüz kırk dört T L var. Yine asgari yüzde üç, yüzde on üç hizmet zammının farkı var yüz altmış yedi T L. Gelirler toplamı iki bin dokuz yüz yirmi bir T L otuz dokuz kuruş diyor arkadaşlar. Burada kesintileri var. Kesintileri de tek tek sizlere okuyup sizlerin canınızı da sıkmak istemiyorum. Fakat bizim için önemli olan bakalım burada B E S kesintisi yok. Yine işveren katkısı beş yüz doksan sekiz T L. Gelir vergisi dört yüz seksen sekiz T L. Sağlık Bakanlığı'nın yüzde yirmi gelir vergisi olabilir. Orayı tam bilmiyorum arkadaşlar. Sendikaya kırk bir T L kesilmiş. Net işçiye ödenecek tutar bin dokuz yüz otuz bir T L yirmi bir kuruş arkadaşlar. Bunda son tarihi büyük ihtimal pazartesi, yani ödenmeler yirmi altısına kadar yapılması gerekiyor. yirmi altısı hafta sonuna geldiği için pazartesiye ertelenebiliyor ama bu ödemeler bütün kurumlara cuma günü yatacak büyük ihtimalle. yirmi altısına kadar yatırmayanlar zaten kurumlar ceza yiyor arkadaşlar. Şimdiye kadar vermiş olduğunuz desteklerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.